How heavy is that? Get the bass on the track, on my feet to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple moves run around like they hate in the gap. Started talking the track, to the left, so I bundle the way to the back.
Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar.
Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar.
Ben Cem.
Ben Emirhan. Her zamanki gibi sizlerle beraberiz. Bugünkü ikinci çekimimizde S3 var. S3 niye var? Bu arabayı aldın geldin bana standart bir araba.
S3. Aynen öyle.
Ha?
Tam standart. El değmemiş.
Full standart.
Öyle güzel bir araba arkadaşım.
Oynanmamış diye biliyoruz. Ben öyle biliyorum. Cem tabi içten içe gülüyor.
Bu şimdi 1.8 turbo ama tam bir şaka makinesi.
Cem söyle.
Bu arabanın sürprizi içinde saklı.
Allah Allah.
Yani buradan
E tamam, o zaman ben çağırayım sahibini.
aynen öyle.
Buradan Erkan Bey'i çağırıyoruz. Erkan Bey buyurunuz efendim. Sizi böyle alalım. Hoş geldiniz kanalımıza.
Selamlar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba merhaba, nasılsın, iyisin?
Selamcığım, hoş bulduk. Nasılsınız? Selamlar, selam.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda.
Allah'a şükür, her şey tamamdır. Allah'a şükür.
Oo süper süper. Şimdi sizi buraya davet ettik Erkan Bey. Bu araba standart diye ben biliyorum.
Evet. Evet.
Arkadaş da diyor ki standart değil diyor bu araba.
Bence
Şimdi
Şimdi sen anlat. Nerede bu?
olay ikisinin ortasını bulmak.
Allah Allah.
Şimdi bu arabaya genelde sleeper derler. Yani dıştan böyle standart gözüken, yalnız gizli bir şeyler saklayan vasıtalara sleeper diyorlar. Bu aracımız da sleeper.
Gizli makine.
Evet, yani bir şeyleri yapıldı. Az da olsa tatlı bir şeyler yaptık arabaya.
O zaman kardeş ben bayağı bir heyecanlıyım.
şimdi
Evet.
Sen şu motoru bir açın.
bence biz boneti bir açalım.
Bir görelim yani.
Ne var?
Aç, tabii aç. Buyur.
Açıyoruz. Şöyle yapalım abi.
Alkış. <laughs>
Adam adam adam, burada ne varmış?
Dur. Şimdi dış standart gözüken bir araba.
Evet.
Ama kardeşim motorda yok yok. Turbonun büyüklüğünden sen bahset. Motordan sen bahset bize.
Şimdi arabamız S3 1.8 turbo. Makina standart. Yani blokumuz standart. Bir şey yapılmadı. Yani pistonlar, kollar falan filan değiştirmedim. Belli bir güce kadar idare ediyor.
Ama etrafında takılan tüm parçalar hepsi güzel özel parçaları var.
Şimdi sayabilir misin bize neler var içinde?
Sayarım tabii.
Gel böyle, gel böyle orayı kaçırayım.
Şimdi en önemlisi turbomuz var. Büyük bir turbo takıldı. GT30-35 arası büyüklüğünde bir turbomuz vardır. Custom downpipe'larımız var 3 inç. Exhaust, full exhaust arkaya kadar custom yapılmış. Hava filtrolarımız vardır. Dump valve'larımız.
Hava filtremiz ne? Ken'in.
K&N hava filtromuz var burada. 630 cc enjektörlerimiz vardır.
Vay.
Yani çok fazla da yok arkadaşlar. Bunu da anlatmaya o yüzden anlatıyordum yani. Fazla yok. Az ve öz yapılmış bir makinamız alınacak. Yani 700 beygir kaldıran bir makina. Bunu çıkarız.
Ne diyorsun?
Bunu çıkaracağız.
Beyler uçacağız.
Onu takacağız yerine.
Ne diyorsun?
Turboyu değiştirmek lazım. Çünkü bu turbonun gücü 420 en fazla kaldırıyor. O yüzden daha fazla güç istersek yani daha böyle bir büyük sağlam bir turbo takmam lazım.
Yani sıkıntı çıkmasın diye.
Tabii yani şimdi aynı gücü alacaksak anlamı olmaz o makinayı yapmanın.
Yani yükleyeceksin, yükleyeceksin.
Anladın mı? O yüzden yani turbomuzu büyütmemiz lazım. Daha kaliteli güçlü bir turbo takmak lazım üstüne. Ondan sonra zaten arabayı aynı şekilde bırakacağım yani hiç.
Standart olarak bırakacağız.
Evet, aynı böyle görüntüsü böyle olacak.
Şu an üzerindeki turbo mesela hangisi? Nedir bunun modeli?
Şimdi bu turbonun markası T3 T4'dur.
Tamam.
Yani böyle eBay'den alınan ucuz turbolardan. Yalnız ben biliyorum birkaç arkadaşım bu turboları kullandılar. Gerçekten yani ucuz. <laughs> Yani 150 sterlin aldım bu turboyu. Arkadaşlara anlatıyorum, bazen gülüyorlar. Ama bu turbolar görevini görüyor arkadaşlar. Ha bazen şanssızlığa uğrarsın.
Ya
Ben bir sorun yaşamadım.
Bayağıdır uzun zamandır yarışıyor.
Yani ne yalan söyleyeyim. Zaten bak arkadaşlara da her hafta sonu söylüyorum. Tanıyanlar biliyor. Yani bu makinayı niye forjlamadım ilk etapta? Çünkü bütün plan patlasın, sonra değiştirelim.
ama patlamadı, biz de yola çıkacağız. Allah göstermesin, patlamasın.
Yok yani
Buradan yani son bir şey demek ister misin?
dediğim gibi projemizi gerçekleştirdiğimizde mutlaka bir part 2 yapmak tabii.
Part 1 bu. Öyle görün.
Evet.
Part 2 gelecek.
Şu anda bu tanıdığınız araç ileride de gelecek. İleride de tanıtacağız çok farklı şekilde.
Evet. Evet. Evet.
Hepsini göreceksiniz beyler.
Güzel varlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan abimizin arabası ufak da olsa yüklü. Yani sonraki aşamalarda zaten motoru değiştireceğiz. Bir yaksa motoru değiştireceğiz de bir türlü motoru yakamıyor zaten.
Ya boyumuz kadar gidiyoruz işte biz de. Ne yapalım?
Yani boyumuz kadar derken
Arabanın boyu kadar. <laughs> Sana lafımız yok.
<laughs> şimdi beyler ya, Bak ayıp ettik şimdi ha. Yemin ederim. Benim gibi 1.65 boyunda selvi bir adam. Yani çok ayıp. Bana yayınlamıyoruz arkadaşlar bu <laughs> yayını. Yapıştır Erkan. Lan bu nasıl bir canavar lan? Arkadaşlar beğenip yorum atarsanız
Tıklayın arkadaşlar, tıklayın hızlı kafalar.
yani sizinle beraber büyümek istiyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım ilerleyen videolarda daha daha iyi yerlere geleceğiz. Ne diyorsun?
Patlayınca haber veririz.